Efendim Lütfinsburg Dersim Spor Dayanışma Gecesi tüm hızıyla devam ediyor. Birbirinden değerli sanatçı dostlarımız da şu anda gecede. Ee, o sanatçılarımızdan birisi sevdiğiniz, zevkle dinlediğiniz Umut Altınçağ var. Umut Altınçağ'la ilk defa biz röportaj yapacağız sizler için. Ee, bakalım Umut Altınçağ bizlerle neler paylaşmak istiyor. Ee, merhaba.
Merhabalar.
Nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Şimdi gittiğimiz birçok bölgelerde sık sık bize de gelir sorarlar dostlarımız. Umut Altınçağ nerelerde, neler yapar?
Yani Umut Altınçağ şu anda şeydir, biraz e, kendi dünyasına çekilmiş. Tamam. Oradan bir şeyler üretmeye çalışıyor. E, ve bunun meyvelerini yakın bir zamanda e, insanlara sunacağız. Sevip sevmemelerle ilgili bir kaygım yok. Çünkü zaten içeriden yaşanmış bir şeyin gidip kendisini bulmaması kadar e, anormal bir durum yok. O yüzden şu anda şeydeyiz. Böyle eserlerin, şarkıların, sözlerin kendi demini yakaladığı bir anı bekliyorum ben.
Evet.
Yani farklı bir şey olsun istiyorum. E, ruhum da öyle zaten. Dolayısıyla herhalde büyük ihtimalle Mayıs gibi falan buluşacağız insanlarla.
Yeni bir albüm, albümle gümbür gümbür.
Yeni bir albüm. Yani artık şu anda altı albüm hazır. E, bunların yaklaşık iki tanesi sırf film müzikleri. Ama onların içerisinde işte albüm olarak hazırladığımız eserler de var. Bakalım.
Evet. Şimdi e, kaç tane albüm bugüne kadar çıktı?
Ya şu ana kadar yani benim bütün albümler hep yasaklandı, toplatıldı. O yüzden ben de sayamıyorum.
Evet.
Yani çıkardığın her şey bir şekilde bir yere batıyor. Yani bir şekilde bir insanın insanlar rahatsız oluyor. E, aşk temalı e, işlemler yapıyoruz. Ama hasbelkader ki Dersim'de olmamızdan kaynaklanan e, kendi sorunlarımız var. E, dille ilgili, itikatlarla ilgili, yolla ilgili sıkıntılarımız var. Ve bu sıkıntıları gidermek için de e, temburumuzdan başka bir şeyimiz yok.
Ya.
Yani bu temburu da çaldığın zaman, e, o sözler de gidip bir yerleri rahatsız ettiği zaman e, toplanıyor, yasaklanıyor. İşte bilmiyorum, yirmi iki yıllık bir sürgünlük hayatım var benim bu yüzden sırf.
Ya.
Sırf bu yüzden yani. Yani kimseyi öldürmüşlüğümüz falan yok. Çünkü bizim yaşlılar şey derlerdi. Önünüzde yürüdüğünde karıncaya bakın. Çünkü karıncaya nazaran siz canavarsınız. Onun gözüyle baktığın zaman. Ya da nenelerimiz işte bir parça ekmek gördükleri zaman ondan niyaz alırlardı, bir köşeye bırakırlardı. Hakkın, devletlerin hakkı için bırakırlardı. E şimdi günümüzün modern toplumlarında e, kapitalizmin çok vahşi olduğu bir coğrafyada yaşıyoruz üstelik.
E, ve burada insani değerlerin e, artık sıfır noktaya geldiği, sıfır noktaya geldiği, bırak artık eksilere düştüğü bir, bir, bir coğrafyada yaşıyoruz. Ama hasbelkader ki böyle güzel insanlar yan yana gelip yine de nefeslerini, yalnızlıklarını, e, sevinçlerini ortak bir hale getirebiliyorlar. Ortak bir kılam etrafında toplanabiliyorlar. Ortak bir söylem etrafında bir ruh hali oluşturmaya çalışıyorlar. Yani bence esas güzel tarafı bu.
Evet. Nika tenê zonê ma vajime, e, ma ke some dewu fetelime, some welat, e, ma ra gegane pers kenê, miletê ma ya vanê na Umut Altınçağ kotî yo, e, çira zaf televîzyonu nêvejîno?
Nika biraz tele, nika biraz ez nika tele, televizyon ra has nêkon.
Kotî yo Umut Altınçağ kotî yo?
Tu çiyê kena ana têlewe zonena waxtê virende eke çiley fişte ra ci eve, eve ron potenê.
Ya.
Nika jü jü mumu ceno seno ver jaro.
Ya.
Nika çi beno vinta. Södür wurzenê ra keleme haq danê, eve ron ra virazenê, benê jaro ser nano ro, niyaz o kenê vila.
Ya.
Nika ê niyo. Ponc kağıt dana ci, jü mumu cena, kena vêsnena vana ma mi şino uza. Nika çiyê biyo xiravin. Raye biye xiravine.
Biyo vindî yani.
Ya bi biyo vin.
Biyo vindî ya.
Nika kalikê ma, kokim ma, dewresê ma, iyê ki şî, î zonağı zonağına ho tey, teyberde.
Tey berde ya.
Niye ki ta mende, hore sönü feteline, yene, kuretsem, ne ozon sekene, van maşme hori ma jar diyar ho, o fetelime.
Ya.
Ya to niyanın çino.
E van ke se bikerime ke vînd mevo?
Ya sep kerme ez kadaya to bijerin. Nika xeyli millet ma esto.
Ya.
Ma ka amemi jüza, ma ka amemi telewe. O roe ke ma do roe kirmanciye ke ma ke re ey fişt merazi, ma dörme deyde yemi söme.
Ya.
Gerek bem telewe. Haskerdayız. Gerek bir jülemin. Cüne kirmanciye gerek eve vasturiye tu gerek bonze.
Ya.
Deste welerane, welera riyu buşiye. Eke niya nivi, niye beno?
Nêbeno. Ya. E, van ke vengê to, seda to zaf wes a ma rê.
Wes vervis ma wes vervi.
Nika badana tabii ki ma e, sahne de e, ti ma rê vana gos dame, ama ez wazon ke nîya de kelime ma rê salt vazên ya.
Ha. Nerere bine kalen zigoyo Yo yo. Erim va gülzaramı gesüten koy. Niye va yesari malo milko yemin to gerdane bine kırtıko yo yo yo. Ah de vaji vaji doye kejina ezer ravano. Verere bovera vengdane ye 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 ye. Erem va gülzaramı geçüten koyo yo yo yo. Jüye nava kevraniye beyturu yeno gülzara fındıkı ye ye. Ah de vano vano doğe kecina ezer ravano. Bu sahnede de sevgili bizim Dersim'in ayaklarından Hüseyin Doğanay'ı da anmış olalım.
Değil mi? Saygıyla analım, evet.
Saygıyla analım yani. Hüseyin Doğanay bizim Dersim'in ağaçlarından biridir.
Saygıyla analım. Gerçekten öyle.
O denk taşlarından biridir yani.
Denk taşlarından biri, evet.
Evet.
Saygıyla anıyoruz. Wes var ve hat sonra racı bu.
Şuma ves var be.
Rınka ama rınke mati diye, rınke mati de kesey kerdo.
Hak rajı bo. Ves var be. Hak zan re veşi esmado.
Todo ki bira hatta sağ ol.
Bimane veşiydi.